Bir mevsimsin ısınmam imkansız Donmama değme Titrememek çok zor Rüzgarların buzdan serin Tadı eksik meyvenin Ne senle aşka dalmak kolay Ne senle hayallere Kursamda dünlenir laflar Sana içimi açmak istedikçe Sen ne kadar anlarsın Ben anlatmak istesem de Tedirginlik var üzerimde Yakalar kaçmaya yeltendikçe Benim gider akışlarım, Mendillerim eskidikçe Bu nereden zindanlar bir Hatırladıkça seni içlerinde hapis yatıyorum Hepsinin içi ayrı zulüm. İşte böyle geldik buraya dek Sen bir gamsız, bense deli bir gözü pek Tam yılmak üzereyken bekledim ya senden destek Şimdi düştüme kafa vurdu düşününce düşünemiyorum pek Bütün bunlara ek benim aşkım saf ve sev Sade ben varım ve sen sade benle bir tek Ya sen hep ben miyim tek Keşke bir tek ben olsaydım sen de tek Ama biliyorum uzaklaşıyor kalbindeki benden sereler tek tek Sensin benim en zor savaşlarımda çelik yerek Güçsüzlüğe güç getirmek inan beni aşan bir şey Yaptıkları bilip hala senden çaymamak garip bir şey Bana dokunma yanımı senle doldurma İsteksizce bir teklikle kalmalıyım yalnızca Nefsimler gibisin, değişirsin Ya beni üşütürsün, ya yakarsın Kendimden her gün kalça kopuyor Ama sen bunu nereden bileceksin yavrum Nefsimler gibisin